Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 30 Nisan Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. ABD Ticaret Bakanı Howard Lutnick, küresel ticaret ve dünya barışı gibi meselelerden sonra sıranın Bitcoin'e geleceğini söyledi. Lutnick, "Şu anda başkanın önceliği küresel ticareti daha adil hale getirmek. 90 gün içinde büyük gelişmeler sağlayacağımızı söyledi. Yani önümüzdeki birkaç ayın konusu bu. Ardından dünyaya barış getirme çabaları var. Bu adımları bitirdikten sonra Bitcoin'i daha fazla konuşacağız" dedi. ABD'li bakan ayrıca Bitcoin konusunda hala erken bir dönemde olduğumuzu ileri sürdü. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, birçok altcoin'e ilişkin ETF olarak da bilinen spot borsa yatırım fonu başvurularında erteleme kararı aldı. Bunlar Dogecoin, XRP, Solana ve HBAR oldu. Buna göre SEC 45 gün içinde yeni bir değerlendirme daha yapacak. Kurum, yatırım devi Fidelity'nin Ethereum Spot ETF'inde staking izni için yaptığı başvuruyu da erteledi. ABD Başkanı Donald Trump'ın kripto sorumlusu Bo Hines sıradaki iki önemli hedefi açıkladı. Hines, bunlardan birinin stabil coin ve piyasa yapısı yasa tasarılarının Ağustos öncesinde meclisten geçmesi olduğunu söyledi. Diğeri ise Trump'ın Ocak ayında 180 gün içinde hazır olmasını istediği rapor. Bu raporsa altcoin'lerden rezerv oluşturulması fikrinin mümkün olup olmadığını ortaya çıkaracak. Dünyanın en büyük yatırım şirketlerinden Fidelity, ETH'nin gerçek değerinin altında işlem gördüğünü yazdı. Şirket son raporunda, verileri genel olarak incelediğimizde Ether şu anda ilginç bir konumda bulunuyor. Fiyat büyük ölçüde gerilemiş olsa da değerlendirme ölçütleri ve ağın temel verileri oldukça sağlıklı görünüyor yorumunu yaptı. Tablonun uzun vadeli olarak fiyat açısından olumlu olduğunu belirten Fidelity, kısa vadeli yatırımcıların yine de temkinli hareket etmesi gerektiğinin altını çizdi. BlackRock'ın Spot Bitcoin ETF'ine sadece bir günde yaklaşık 1 milyar dolar yatırım yapıldı. Bu, Ocak 2024'ten bu yana görülen en yüksek ikinci yatırım miktarı oldu. Bitcoin 95 bin doları aşarken tablo kurumsal yatırımcıların Bitcoin'e yönelik ilgisinin devam ettiğini gösterdi. Cuma günü yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.